Sayın Bakan, Sayın Bakan, başkan seçseydik bunlar olmayacaktı değil mi? Bunu siz söylediniz. Başkan seçinceye kadar ne kadar
Sağlık Bakanı Mehmet Müezzinoğlu Bursa'da katıldığı şehit cenazesinde tepkiyle karşılandı. Bir vatandaş bakanın 16 Ağustos'ta katıldığı bir törende 2014 yılının 10 Ağustos'unda Cumhurbaşkanı yerine başkan seçmiş olsaydık Türkiye bugün bu kaosu yaşamayacaktı sözlerini hatırlattı. Bu sözlerle birlikte öfke çığ gibi büyüdü. Protesto sırasında bakana pet şişe ve bozuk para fırlatıldı. Hatta bir vatandaş arbede sırasında bakana yumruk atmaya çalıştı. Araya korumalar girdi. Beklemediği protesto karşısında zor anlar yaşayan Müezzinoğlu ve Vali Münir Karoğlu önce bir dükkana ardından Tayyare Kültür Merkezi'ne sığınmaya çalıştı. Bunu başaramayan bakan daha sonra korumalarının yardımıyla kendisini tarihi belediye binasına attı. Bakan Müezzinoğlu ve Vali Karoğlu yaklaşık 20 dakika belediye binasında bekledikten sonra geniş güvenlik önlemleri arasında olay yerinden ayrıldı.